Tekrardan bir video. Evet arkadaşlar, bir önceki video. Bir saniye. Evet arkadaşlar, kulübü göstereyim. Kulüpte ben bir ara çok hasta olmuştum. 44 gün önce iğne vuruldum falan filan. İşte kulüp bu şekilde. İsimleri vermeyeyim. Sonra yani karakterler. Yani bu tanıtım videosu gibi düşünün. Normal böyle. Sonra burada böyle, bu durumda ve paket açıyorum. Gizemli açtım. Aksesuar. Başka nereye? Var ki yani bende de pek bir şey yok gösterecek. İşte görüyorsunuz zaten 8000 kupa falan. Evet, bu video bu.